Selam arkadaşlar, ben Naktorn, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Carx Drift Racing iki. Uzun zamandır çekmiyordum. Dedim bir çekeyim madem bu kadar çok istenildi. Oyundan normalde sıkılmıştım. Sıkılmamın sebeplerinden birini zaten biliyorsunuz. Bu oyunu yıllardır oynuyorum. Önceki hesabım son seviyeye kadar gelmişti artık. Oyunu silip satmıştım hesabımı. Bir yıl kadar ara vermiştim. Sonra tekrardan saracağını düşünüp tekrar oyuna başladığım zaman gerçekten sarmıştı. Ve bu hesaptayız şu an zaten. Bir sonraki hesabım. Ve artık bu da pek sarmamaya başladı artık. <laughs> O yüzden pek oynayasım gelmiyor o konuda. Şurada hediye varmış. Hediye ne? Hiçbir şeymiş. Aa bu. iki bin ayran verdi. Güzel. iki bin ayran iyidir. Şimdi bugün ne yapalım hiçbir fikrim yok. Vallahi video direkt bodozlama girdim. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bir olay bakalım. Olaylarda neler var hemen. Zimbo. Kizok. Bari şu arabayı alalım. Hayranımız yükselsin. Tek bizim özel araçla yarışabiliyormuşuz. Özel araç olan Aston Martin. O zaman biz onunla yarışalım. Red Rock haritasında tabii ki. Bu harita sıkıntılı bir harita ama hadi bakalım. Umarım kontrolü kaybetmem. Evet, bu harita biraz şey virajlı bir harita. Puanı düşük ama. Bu nasıl kayıyor lan? Bayağıdır oynamıyorum ya. Hiç alışık değilim şu an. Yani yaklaşık bir, bir hafta iki hafta oldu herhalde. Bayağıdır oynamıyorum. O yüzden yanlamam biraz kötü olabilir. Hakkını veririz inşallah bakalım. Gitti. <laughs> Kurtarma şansım hiç yoktu. O kadar oyuna alıştıktan sonra o kadar belli oluyor ki böyle aracın gittiğini o kadar iyi fark ediyorsunuz ki. Çünkü araç hızlı bir araç. Kontrolü kaybettiğimi direkt hissediyorsunuz onu. Şu bari aynen. Bari R üç yapalım ya. Ya da şu an R dörtteyiz bilmiyorum artık. O kadar iyi yapamadım. R üç. beş verdi. Bir daha oyna. Kesmedi benim. Dur bakayım. Hızlı başladık. Evet, hızlı giden atın boku <laughs> seyrek düşermiş derler. Harbiden doğru. Yapıştık direkt ha. Hiç affı olmadı direkt. Bu arada bu aracı bir şey olmuş galiba. Bu araç bu kadar hızlı değildi ya. Ya da ben mi bayağıdır oynamadığım için öyle hissediyorum şu an.
Bayağı fazla hızlı gidiyor gibi şu an. Normalde daha yavaş yanlaması gibi sanki. Yanlaması lazımmış gibi sanki. Önceki videolara bakmak lazım bununla alakalı. Bak burayı az önce gene aynı hata yapıyordum ha. Böyle hızlı dönünce bir anda yapışı veriyor oraya. Direkt altı bini yaptım bu arada. sekiz bin beş yüze zorlamak gerekiyor. Tabi biraz da alışmak gerekiyor. Map'e alışmanız gerekiyor. Map'e alışmadıktan sonra sıkıntı oluyor. R iki sekiz verdi. Menü. Bakalım R iki. Oldu mu acaba? Kaç puan istiyordu hiç hatırlamıyorum. Aldık aldık aynen. Hatta bayağı almış. Lastiğe kadar almışız. Ne oluyor? Evet, arabayı alamıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Dolandırıldık. Dolandırıldık. Oyun, oyun vermiyor. Ana. Dolandırıldık la. Oğlum vermiyor la. Ana, arabayı alamıyorum. Ha, aldım. Aldım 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 aldım. Tamam aldım, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <clears throat> O arabaya bakmak istiyorum. Tier kaç acaba o araba? Arabanın ismi neydi? Arabanın ismini unuttum. Kazuko muydu? Kazuko muydu? Öyle bir ismi vardı. Şu değil herhalde. Unicornmuş bu. Bakayım ya. Aracı merak ettim ya. Ben araçları niye bulamıyorum? Ha, buymuş. Tier iki. Bakayım ben. Yani Tier iki klasik araba işte de. Çok bir şey beklemiyordum zaten. Tipine bakayım dedim biraz da. Tipi Toyota Corolla, Toyota Corolla diyorum. Toyota Arzen miydi? Arabanın ismi neydi lan? Lexus'un da öyle modeli var ya, Toyota ile Lexus'un birleşimi böyle ona benziyor. Öyle bir tipi var böyle, tam Japon arabası tipi var. Garip. Bu arabayı ilk defa gördüm. Japon arabası galiba. Türkiye'de falan vesaire yok. Globalde falan da hiç denk gelmedim. Demek ki Japon'a özel bir araba. Şimdi Sterling. Sterling'le yanlamayalım. Lambo veya G T R. G T R bin H P'ymiş bu arada maşallah. İyi, bununla yanlayak.
Lastiğimize bakalım hemen. yetmiş yedi bence yeter. Hemen. Oyunu başlayak. Vakit kaybetmeden karşımızda Hakosuko var. Araç. <laughs> O az önceki araç değil mi lan? Dur bakayım. Yok değilmiş. İsmi, isim benzerliği. Ve arkadaş B otuz üç bin otuz üçün Power'ın setup'ını kullanıyor. Setup bayağı iyidir. O adam yapıyor. Kanka dakika bir gol bir bizi kör ettin ha. Helal olsun sana. Vallahi helal olsun. Siyah duman mı olur kanka ya? Yazılımlı Opel Corsa gibi. Aşırı kötü gözüküyor kanka. Bütün yolumu kapatıyorsun ya. Ay ucu ucuna. Vallahi yapışıyordum bariyerlere. O güzel puan kasıyor, sana bir şey söyleyeyim mi? Adam iyi puan kastı ha. Helal olsun. Helal olsun. Hakkını verdi ha. Aracın hakkını verdi. Helal olsun. Yani G T R'la şu aracı kıya-, kıyasladığın zaman aradaki puan farkına bakarsak neredeyse bir K var ama güzel. Aa, Wellington geldi kanka. Ben bu aracı hiç sevmiyorum. Vatan haini ya. Bu resmen şey ya, drift düşmanı herif ya. Böyle bir puan kasma yok ya. Araçta bir puan kasma sistemi var. Deli puan kasıyor araba. Premium araç olması lazım bunun ya. En rahat puan kasılan araçlardan biri. Çok rahat kasıyor. Şuna bak. Altımdaki G T R gibi bir şey bu. Harbiden R otuz beş gibi kasıyor şu an. Baksana. Daha fazla kasıyor hatta kanka. Ulan adama bakayım derken ben de onun peşinden gidiyorum. Adam tokatladı bu arada abi, şu puana bak. Böyle bir puan kasan araç yok ya. Tam puan düşmanı herif ya. Bu karşınıza geldiği zaman affetmiyor zaten kanka. Bu araç öyle bir araç ki izlediğim yabancı YouTuber vardı Carx çeken. Adamın bütün araçları var, her şeyi var. Adam Wellington ile yanlıyor mesela. Çünkü araç bildiğin şey yani dünyanın en kolay puan kasan aracı ya. O ne lan? Oha. Audi. Ne güzel lan o. Detayları falan çok hoşuma gitti. Bayağı gerçekçi yapmışlar. Bayağı iyi yapmışlar aracı. Ama biraz kullanmasına hakimiyetini kontrol edemiyor galiba. Sağa sola çarpıyor. O yandan biraz sıkıntısı var Audi'nin galiba.
Yani <laughs> biraz duvarlara vura vura kendine savura savura gidiyor. Biz hep aynı puanı kasıyoruz. sekiz yaptık Allah'a şükür. Bir sekize çıkabildik ya. Bir sekiz yapabildik şükür. altı bin üç yüz kasmış. Audi bu arada güzel ha. Bayağı gerçekçi, detaylı güzel yapmışlar. Ellerine sağlık, güzel olmuş. Horizon G T dört Setup ikili. Ne geliyor? Oo. R otuz üç mü? R otuz dört mü? R otuz dört versus R otuz beş mi diyorsun yani? Bakalım hangisi daha iyi. Kanka ne yapıyorsun lan, sakin ol. Adam sinirlendi, kafa attı duvara. Şöyle beraber yanlamak çok iyi. Şöyle beraber yanladığım zaman bir adamla çok keyif alıyorum. Bayağı keyif veriyor ya. Az önceki baştaki kısım bayağı iyiydi. Ama tabii sonsuza dek öyle beraber yanlayamıyoruz maalesef. Arkamda mısın? Geliyor musun? Tabii. R otuz beş affetmiyor. R otuz beşin affı yok aga. Şunların ikisinin güzelliğine bak, ne güzel gözüküyorlar. Adam sade yapmış, benimki biraz <laughs> şey pavyon gibi araç yapmışım bu arada. Daha doğrusu ben yapmadım bunu kaplamaya. Birinden aldım. Apollo. Apollo neydi? Aynen. B M W. Harita değişti bu arada. Havalimanına geldik. Şöyle hızlı bir hızlı inovasyon alabilir miyiz? Çok iyi. Mükemmel drift. sıfıra sıfır gidiyorum orada. Diyecektim, gitmedi. Dedim acaba böyle bir açı alırsam sıfıra sıfır gider mi de gitmedi. Abi iyi yanlıyor bu arada R otuz beş. Ama bariyerlere girmesin. Adam tokatladı bu arada bizi. Çok fena yanlıyor adam. Aa, deli gibi puan kasıyor. Kaybettik. Adam güzel puan kastı. İşte tuningin önemi arkadaşlar. Aracınız ne kadar iyi olursa olsun bu tarz oyunlarda tuning yapmayı bilmiyorsanız, ben bilmiyorum mesela. <laughs> Ben B otuz üçün, o üç yüz otuz üçün Power'ın şeylerin tuninglerini kullanıyorum. O adam gerçekten biliyor çünkü işi. Ve biraz da o tuning'e alışmak gerekiyor. Oynayıp alışmak gerekiyor. Adam oynamış, alışmış, parçaladı bizi. yüzde on dokuz tekerim kaldı bu arada. Bu yarıştan sonra teker kalmayacak. Ama A-, şey, R otuz beş biraz şey ıkınıyor gibi sanki.
Akınıyor değil de daha çok böyle motor parçalıyormuş gibi sesler çıkarmaya başladı. Allah. Tamam, iyi. Bir an vurdum sandım. sekiz bin altı yüz. Hop, aldım. Çok iyi. Çok çok iyi. Bayağı iyi. yüzde dört kaldı ya. İyi, güzel. Güzel video oldu. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar da bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.